Hey merhaba. Bugün sizinle en sevdiğim dizi, Emanet hakkında paylaşacağım birkaç sırrım var. Nana ve Yaman'ın neyin beklediğini ve diğer karakterlerin nasıl bir kader beklediğini öğrenmeye hazırsanız, o zaman hazırlanın. Zaten beklenti içinde olduğunuzu biliyorum ve sizi hayal kırıklığına uğratmayacağım. Yeni bölümde Akça teyzenin Nana ile Yaman arasındaki aşka hala karıştığını, hatta Nana'ya yeni nişanlı teklif ettiğini göreceğiz. Ama merak etmeyin, kahramanımız Yaman, Nana'nın kalbini kazanmanın bir yolunu bulacaktır. Ancak, herhangi bir iyi drama dizisi gibi, hiçbir şey yolunda gitmez. Nana, Akçı teyzenin arkadaşının oğlu olan yeni bir rakiple karşılaşacak ve Akçı teyzenin kalbini kazanmaya çalışacaktır. Ama Nana her zamanki gibi duygularının peşine düşecek ve Yaman'ı seçecektir. Ve bu sadece başlangıç. Yaman ve Nana'nın sonunda evlenip anne baba olacaklarını ama yeni zorluklarla karşılaşacaklarını öğreniyoruz. Bu heyecan verici serinin sonuna geldiğimizde, en sevdiğiniz karakterlerin sırada ne olduğunu öğrenmek için koltuğunuzun ucunda olacaksınız. Kim ölecek, kim evlenecek, kim düşman olacak ve kim müttefik olacak? Bunun duygu ve tutku dalgaları arasında gerçek bir yolculuk olacağına söz veriyorum. Kahramanlarımıza destek olmayı ve sevginizi ve desteğinizi göstermek için beğen butonuna basmayı unutmayın.